Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün sizlerle matematik ders kitabımız 99 ve 100'deki etkinlikleri yapacağız. Birinci etkinliğimiz büyüktür, küçüktür ve eşittir işaretlerinden uygun olanlarını yazın diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim 5 bölü 1, 15 bölü 3. Bakın 15'i 3'e böldüğümüzde kaça eşit burası? 5'e eşit. O zaman 5 eşittir 15 bölü 3 diye yazacaksınız sevgili öğrencilerim. 17 bölü 2 burası kaç yapar? 17'yi 2'ye böldüğümüzde bakın 8 8 olsa 16 yapar. Yani 8 virgül devam var. Burası 9. Hangisi büyük? 9 daha büyüktür. 18 bölü 2 olsa 9'a eşit olurdu. Burası küçüktür. 25 bölü 3. Bakın 24 bölü 3 olsa 8 olur. Demek ki 8'den birazcık büyük sevgili öğrencilerim. O zaman evet 25 bölü 3 büyüktür 8'den sevgili öğrencilerim. Burada da 60 bölü 25. 75 bölü 25 olsa 3'e eşit olur bakın. Demek ki 3'ten küçük olduğuna göre 3 daha büyüktür. Bu şekilde işaretlersiniz. Evet, ikinci sorumuz aşağıda eş parçalara bölünmüş aynı büyüklükteki bütünlerle modellenen kesirleri noktalı yerlere yazınız. Yazdığınız kesirleri karşılaştırınız. 1, 2, 3, 4. Burası 4 tane tam sevgili öğrencilerim. Burası bakın 2 tane tamı var. 2 tam 4 parça bölünüp 2 alınmış. 2 bölü 4. Burası bakın yine 2 tane tamımız var sevgili öğrencilerim. Burası da 9 parçaya bölünmüş 5 alınmış. 5 bölü 9. Burası bakın yine 2 tane tamımız alınmış. Tamların eşit olduğunu söylüyor. Bakın 6'ya bölünüp ne olmuş? 4 tane alınmış. 4 bölü 6 sevgili öğrencilerim. Şimdi karşılaştırma yaparken hepsi 2 tam. En büyük nedir? A değil mi? Bakın 4 tam. O zaman A en büyüktür sevgili öğrencilerim. Sonra sıralamaya bakarken ikişer tam bakın. Tamları hepsinin eşit. 2 bölü 4. Bakın genişletsek ne olur burası? 2 ile genişlettiğimizde 4 bölü 8 olur değil mi? Bakın burası 4 bölü 6. Demek ki Ç B'den büyüktür. Bunu yazabiliriz. Ç büyüktür B'den, bunu yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Şimdi buraya geldiğimizde bakın burası 5 bölü 9. Tamları aynı. Burası da 5 bölü 9 sevgili öğrencilerim. Genişletsek nasıl karşılaştırabilirsiniz? 9'a bölünüp bakın 5'i alınmış. Yani yarıdan fazlası alınmış. 6'ya bölünmüş. Bakın burada da ne olmuş sevgili öğrencilerim? 3 bölü 6 olsa ikisi birbirine denk olur. Yarısından fazla. Bu da yarıdan fazla. Burası da yarıdan fazla. 4 bölü 2 bakın yarısı. Demek ki C de B'den büyük olacak. Şimdi biz C ile Ç'yi karşılaştıracağız. Yani 5 bölü 9 ile 4 bölü 6'dan hangisi büyüktür diye karşılaştıracağız. Bunu nasıl bakabilirsiniz? Kaçta eşitlenir 6 ile 9'u? 18'e bakın. Bunu 2 ile bunu 3 ile genişlettiğinizde 10 bölü 18 olur. Bunu 3 ile genişlettiğinizde 12 bölü 18 olur. Demek ki sevgili öğrencim Ç daha büyük. Ç büyüktür C'den, o da büyüktür B'den şeklinde sıralamamızı ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz.
Evet, 100. sayfadaki etkinlikler. Eşit büyüklükteki elmalardan Halil'de 10 adet tam. Evet, Mustafa'da 19 adet yarım var. Hangisinde daha fazla diyor. Yazalım. Halil 10 tam. Mustafa, yani bu da 19 yarım. Sevgili öğrencilerim, 20 tane yarım olsa 10 olurdu. Bakın demek ki 10 tamdan bu nedir? Küçük sevgili öğrencilerim. Öyle değil mi? Demek ki Halil daha fazla elması var. Bakın 20 olsa 20 tam 10 tama, 20 yarım 10 tam olur. 20'den küçük olduğu için 10 tamdan küçüktür. O zaman şöyle diyebiliriz. Mustafa büyüktür Halil'den şeklinde yazabilirsiniz. Yani fazla olan Mustafa'dır diyebilirsiniz. Yukarıdaki birinci şekilde modellenen kesir ikinci şekilde modellenen kesirden büyük olacaktır. Bakın bu zaten kaç tam? 3 tam sevgili öğrencilerim. Buna göre ikinci şekil 8 eş parça ayrıldığına göre en fazla kaç tane boyanması gerekir? Bakın bir tane bırakırız. Tamamını boyarsak bu da 3 tam olur sevgili öğrencilerim. 3 tamdan ne olması lazım? Küçük olması lazım değil mi? 3 tamdan küçük olması için bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tanesini sevgili öğrencilerim boyarsanız 7 bölü 9 olur. Bir tanesini boş bırakırsınız. Bunu da boyarsanız sevgili öğrencilerim pardon 7 bölü 8. 8 bölü 8 olursa birbirine eşit olur. 3 tam olur. Onun için bir tanesini boyamayacaksınız sevgili öğrencilerim. Yani 7 parçasını boyayacaksınız. Buraya şöyle yazabiliriz. 7 parçası boyanır. Bakın o zaman 3 tam büyüktür. 2 tam 7 bölü 8'den bakın. Öğretmeninize bunu söylersiniz. 8 bölü 8 olursa bir parça daha boyarsak 3 tam olur. Eşit olur. Eşit olmaması için bir tanesini bırakıyoruz. Bu da en fazla dediği için. Evet, üçüncü soruya geliyorum. Doğru olanların kutu numarasını yazın diye söylemiş. Bakın 24 bölü 2 olsa burası 2 tama eşit olur değil mi? 2 tama eşit olmadığına göre sevgili öğrencim, yani 24 bölü 2 pardon 24 bölü 2 olsa 12'ye eşit olur. 24 bölü 2'den küçük olduğu için 12'den küçüktür. Yani bu doğrudur sevgili öğrencim. 1 doğrudur. 2'ye bakıyorum. Bakın 7 kere 4 28. 28 bölü 7 olsa 4'e eşit olacak. 28'den büyük olduğu için bu 4'ten büyük. Burası yanlış olmuş sevgili öğrencilerim. Buraya geliyorum bakın. 3 kere 5 15 bölü 5 olsa bakın 15 bölü 5 olsa 3'e eşit olacak. Bundan küçük olduğu için 3'ten küçük olacak. Bu da doğrudur. Evet, 1 ve 3 doğrudur. Devam ediyorum. Bakın 14 ile 3 çarparsan 3 kere 4 12, 3 kere 1 42. 42 bölü 3 sevgili öğrencim. Zaten tam 14'e eşit oluyor bakın. 42'yi 3'e böldüğümüzde bölüyorum bakın. 42 bölü 3. 1 kere 3 3. 12 de 4 kere. Bakın birbirine eşit. Bu da doğrudur. 1 doğrudur. 3 doğrudur. 4 doğrudur. 5'e bakıyorum. 10 bölü 2 olsa 5'e eşit olur. 10'dan büyük olduğu için 5'ten bu da büyüktür sevgili öğrencilerim. 5 de doğrudur.
120 bölü 10 ne yapar sevgili öğrencim? Tam 12 yapar. Bunun eşit olması lazım. Bunu yanlış yapmış. O zaman 1, 3, 4 ve 5 doğrudur sevgili öğrenciler. Evet, dördüncü soruda da Kübra, Nisa ve Nur isimli 3 arkadaşın tahtaya yazdıkları kesirlerle ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. 21 bölü 4, 15 bölü 7 ve 9 bölü 8 bileşik kesirlerini yazmışlar. 2'den küçük bileşik kesri Kübra yazmıştır. 2'den küçük dediği için bakın burası 16 bölü 8 olsa 2 olurdu. 2'den burası küçüktür bakın sevgili öğrenciler. 14 bölü 7 olsa 2 olurdu. 2'den büyük. 8 bölü 4 olsa 2 olurdu. 2'den büyük. O zaman 9 bölü 8 Kübra. Yanına yazıyorum. Kübra ne yazmış? 9 bölü 8 yazmış. Bulduk. 5'ten büyük bileşik kesri Nida yazmıştır. 5'ten büyük olması için bunun 35 bölü 7 olsa bakın 5 eşit olacak. Bu 5'ten küçük. Bakın 5, 20 bölü 4 olsa 5 olurdu. Bakın 21 olduğu için 5'ten büyük. O zaman Nisa ne yazmış? 21 bölü 4. 5'ten büyük dediği için Nisa yazıyorum. 21 bölü 4 yazıyorum. Buna göre Nur'un yazdığı geriye kalan Nur ne kaldı sevgili öğrencim o zaman? 15 bölü 7'de Nur'un yazdığı bileşik kesiri bulmuş oldum. Bakın ne kadar kolay. Evet, kesir verilmiş. 3'ten büyük bir bileşik kesirdir. Üçgen sembolü yerine yazılabilecek doğal sayı en büyük rakam. Bakın kare bölü üçgen. Bunun yerine yazılacak en büyük rakam kaç? 9'dur. O zaman kare bölü 9 sevgili öğrencim. Bu da büyükmüş 3'ten olduğuna göre kare yerine yazılabilecek en küçük sayı kaç olur? Bakın 3 katını alsak ne olur sevgili öğrencim? Şuraya bakın şimdi. 27 bölü 9 olsa bakın tam 3'e eşit olur sevgili öğrencim. Öyle değil mi? Yani 3'ten büyük dediğine göre 27'den büyük olması lazım karenin. Buraya da en küçük kaç yazabiliriz? 28 yazabiliriz sevgili öğrencim. O zaman karemiz 28 olduğunda evet 28 bölü 9 3'ten büyük en küçük doğal sayı olmuş olur sevgili öğrenciler. Evet, burada bırakalım. Lütfen işlediğiniz sayfalar varsa yazın, ödevleriniz varsa yapmaya çalışayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarda buluşmak üzere.